Selamünaleyküm, kolay gelsin.
Vallahi bilmiyorum abi. Vallahi hayır, vallahi bilmiyorsun ben de balık yapmak. Hayırdır? Balığa mı geldiniz?
Çok değişik kafa atıyor.
Acaba nedir?
<laughs> Heyecanlandı. Turna.
Oo güzel. Evet.
De gelesi yok.
Evet.
Lan lan lan.
Anam anam anam.
Olur olur, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Güle güle.
İpi kesti. Şuradan şeyden kesti.
Ana. Sağ ol. Nasılsın abi? İyi mi?
Vallahi şimdi iyiyim ya. İnşallah daha iyi olur. Balık da biraz güzel olsa da bari.
İnşallah.
Fena değil, gözüktü. Yok ya.
Olsun sonuçta.
Çok söylemeye gerek var mı?
Bence gerek yok abi.
Şöyle yapalım. Çıkar oğlum. Hadi.
Evet.
Şimdi de bize doğru yüzüyor.
Sahnede Emrah var. Alacağım dedi, aldı.
Yeni silikon hem de.
Aynen abi, yeni. Silikon uğurlu geldi abi Emrah. Ama ayağa kaldıracak mı? Evet kaldırdı.
Evet.
Kaldırdı. <laughs>
Oo güzel güzel. Gözüktü hayvan.
Ben göremiyorum abi.
Balık çok güzel Emrah. Sar sar sar. Bayağı güzel.
Of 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 of.
Bayağı güzel. 90'lık var, ben söyleyeyim.
Hadi maşallah, hadi maşallah. Neydi bu silikon abi?
Tamam.
Dam.
Ta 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 tam. <laughs>
Abi Emrah kaldırdıysa balık büyüktür ha. <laughs> Evet.
Ah, gitti girdi bir yere.
Vallahi mı diyorsun abi?
Ben de bundan korkuyorum.
Çıkar bence abi, ota sarmış olabilir.
Hı hı.
Balık güzeldi bayağı biliyor musun? 90 var rahat. En az 90 yani. Daha geliyor.
Hadi abi.
Gördüm balığı.
Girmesin yine abi.
Sokarım o ibneyi bir daha.
Getir Emrah, balık timsah gibi var.
Of diyorum be. İşte budur.
Yalnız bu kepçe de çırpınırsa kepçeyi parçalar.
Aynen aynen abi aynen aynen.
Şu sapa dikkat. Heh.
Pardon.
Yeni bir rekor mu geldi yoksa Emrah burası için?
Bura için
Alper kıskanır vallahi.
yok, Alper'i geçemedik ya.
Nereye düştük abi biz ya?
Kuyuyu buldu, kuyuyu Emrah.
Abi öyle de yani.
Emrah biz de balık tutacağız mı? <laughs> Ey koçuma benim be maşallah.
Ağacı arıyor ha, ağacı arıyor bak söyleyeyim abi. Ağacı bulacak o.
Vallahi gidiyor.
Aynen abi.
Of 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 of.
Of bu daha iyi abi.
Ağacı gördü, şimdi şey yapıyor.
Aynen.
Stop et istersen. İşte bu ya.
Bize doğru yüzüyor ya. Bak bize doğru geliyor şu an.
Aynen delirecek abi.
Oo, çok güzel hayvan.
Anam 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 anam.
Emrah boşluk verme, sar.
Abi 1 metrenin üstünde. Vallahi 1 metrenin üstünde.
Sar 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 sar.
Abi hadi abi yapma.
Gelir gelir, sıkıntı yok.
Vallahi abi. Anam anam anam.
Sıkıntı yok. Bir kere daha.
Son gelişi. Son gelişi abi. Of diyorum be. Abi hemen al hemen al delecek yoksa. Anam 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 anam.
Tamam.
Ne diyorsun Alptekin abi?
O biraz önce bıraktığımız balık.
<laughs> Abi salmayalım yoksa bu geri gelir ben söyleyeyim sana.
Salalım bir de biz tutalım abi.
Aynen. <laughs> Oo güzel fena değil. Kepçeyi almayalım bence şu abi. Gerek yok.
Bu da güzel.
Aynen abi. Hemen salıyoruz. Şöyle tepeden al abi.
Yorulmuş.
Aynen abi. Delirdi. Rastgele.
Hadi Mike balık tutak ya boşver.
Metrelik mi abi?
Yok ya. Yarım metrelik.
Buradaki turnalar hiç zıplamıyor biliyor musun abi?
Bugün zıplamıyorlar. Ufakmış ya.
Abi onu yem yapalım ya.
Emrah'ın balıklar bunu yer zaten. De bunu çıkaramayız ya. Silikonu yemiş.
Dur ben sana yardım edeyim abi. Evet. Merakla bekliyoruz.
Döne döne geldiğine göre gidici.
Aynen abi.
Ama silikonumu bırakın ya. Yok.
Aha.
Kendiliğinden.
Evet. Bir dinozor geliyor diye tahmin ediyoruz ve abi ağaca girmez inşallah ya.
Nerede kalmıştık? Vallahi kalamayı kıstım iyice.
Hadi bakalım.
Oğlum bu gelmiyor.
Alptekin Öztürk. Ağaca gidiyor bak abi.
Evet.
Ağaca gidiyor. Of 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 of.
Abi daha ne kadar kapatacağım?
Daha kapatırsan kopartır abi.
Yani.
Abi güneşten bir şey de göremiyoruz. Balık geliyor mu gelmiyor mu?
Gelecek.
Ayna verdi mi abi la? Aha. Of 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 of. Anam anam anam. Metrelik abi. Hadi hadi.
Emrah.
Anam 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 anam. Of be. Abi ne yapıyorsun ya?
Silikon gitti.
Ama olmaz ki böyle.
Silikon gitti.
Böyle olmaz.
Evet.
<laughs>
Santim veriyorum. 98 santim.
Hadi bakalım.
Alper kızacak.
Kısa bir ara. Kısa bir ara.
Şu eldivenleri arıyorum ya. Poponun altındaymış abi. Ben veremedim.
Evet.
Bu taraftan mı?
Efsane bir trofe. 1 metre civarında. 1 metre diyebiliriz. Evet abi. Bir yan gösterir misin abi? Boyunu görelim. Hay maşallah be. Bu nedir abi la?
Tamam mıyız?
Evet. Tamamız abi.
Kendine gelecek birazdan.
Bak ama kramp girdi, o tarafa dönemiyor. Dönmez şöyle.
Heh. Gidiyorsa bıraksın ya.
Çok iyi oldu.
Oh. Alptekin Öztürk, Emrah Çetin.
Yazık adamcağıza bir ilk yardım yapacak.
Rastgele.
Şimdi ilk yardım zamanı beyler, gördüğünüz gibi.
Yaralı mı?
Parmağın yarısı yok gördüğünüz gibi. <laughs>